Number 2. Yeah. Bus sit down. Okay, thank you.
Yes.
Sir, you have 20 cents, please. 20 cents, 20 cents.
20. Ver. Lazım.
30 verdin sen.
Tamam. 20 cent diyor. Bozuk yok mu?
9.90'a Roma'ya gidip gelebiliyorsunuz bu şekilde. Yani hangi gün gittiğiniz önemli değil. Buradan bilet aldıktan sonra bu gidiş dönüş bileti fiyatı. İnternette bunu 8.90'a alabilirsiniz. Burada 9.90. Size şöyle bir kart veriyor. Burada da Roma'ya terminalinden kaçta kalktığını, Fuiminicion'dan kaçta kalktığını gösteren bir bilgi var. Roma terminalinde çıktığınız zaman sağ tarafa döndüğünüzde otobüsleri takip edin. Roma Airbus, yani şu internetten şuradan da alabilirsiniz bakın. Roma Airbus'dan biletlerinizi alıp Roma merkeze, yani Termini'ye gidebilirsiniz. Evet, herkese selamlar. Burası Roma'da Booking.com üzerinden bulduğumuz otel ama hiç bu kadar güzelliğine denk gelmemiştim. Zaten yorumlarda 9 üzeri puan alan bir yer. Linkini yorumlara bırakacağım. Yani burası her şeyi düşünülmüş küçük bir yer ama inanın her şey çok güzel. Şimdi size bir odayı gezdireceğim. Bakın burası ortak kullanılan mutfak. Her şey var. Bir tane mikrodalga fırın. Burada kahveleri kullanabilirsiniz. Kendinizi evinizde hissedebilirsiniz. Burada sular var. Buzdolabında bakın. Buradaki suları kullanabilirsiniz. Tabii bunun ücreti tabi. Meyve suyu ve su var içerseniz. 6 tane daire var. Çok ince düşünülmüş. Şimdi size hemen kendi odamı bir gezdireyim. Evet. Burası bizim kalacağımız yer. Bakın burada bir televizyon. Buraya küçük bisküvitler bırakmışlar. Ama işin en güzel tarafı sanırım şu pencere olsa gerek. 5. katta olmanın verdiği avantaj. Hava da güzelse eğer böyle sabahleyin çok güzel bir şekilde uyanacağımızı düşünüyorum. Hemen size lavaboyu da göstereyim. Arkadaşlar küçük ama kullanışlı. Buranın ismi Alma de Roma. Bence her şey düşünülmüş. Her şey gayet güzel.
Evet, biz şimdi tekrar Roma sokaklarına geri dönüyoruz. Görüşmek üzere. Roma'daki gezeceğimiz noktadan bir tanesi Santa Maria Bazilikası. Burasının önemi şu, yukarıda görmüş olduğunuz Çan Kulesi Roma'nın en uzun Çan Kulesi'ymiş arkadaşlar. Bu Çan Kulesi'nin yüksekliği 150 metre civarında diye yazılıyor. Yani Roma'daki en uzun Çan Kulesi burası. Buranın bir diğer önemli detayı ise şu. Papa rüyasında Meryem Ana'ya buranın bir kilise yapılacağını görüyor. Yani rüyasında Meryem Ana ondan bir kilise istiyor ve burada yapılmasını istiyor. Papa da sabah kalkıyor, ertesi sabah uyanıyor. Diyor ki bana diyor burada bir kilise yapın diyor. Şimdi bunu Papa demişken millet de bu sefer ne yapıyor? Malzemeden kaçmıyor. Altınlar, işte mermerler falan hepsi birinci sınıf kalitede eşyalar kullanır. Ve yapımında çok fazla altın kullanıldığı söyleniyor. Ama biz buraya girecek miyiz? Girmeyeceğiz. Çünkü bunun gibi birçok bazilika var. Sadece en önemli detayı Çan Kulesi'nin Roma'nın en uzun Çan Kulesi olması. Evet, burası da Roma'nın bilinen en güzel eski tarihi yeri Kolezyum arkadaşlar. Kolezyum her saniye, her dakika kalabalık. Önünde birçok turist resim çekmek için sıraya giriyor. Kolezyum'u çok fazla anlatmaya gerek yok. Herkesin bildiği bir yer ama Roma'ya gelmişken tabii burayı görmeden başka bir yerlere gitmeyin derim. Hatta vakit bulabiliyorsanız aşağıdaki kuyruktan eğer süreniz varsa sıraya girip içeriği de görmenizi tavsiye ederim. Ben gördüm mü görmedim. Çünkü <laughs> videolarda izlemiştim. Çok da fazla bir şey yok ama vakti olan girsin. Şöyle bir dolaşalım şimdi biz. Şansımıza ocağın 13'ü fakat hava çok güzel. Yani sabahları ve akşamları soğuk oluyor ama şu anda gayet güzel. Şimdi Kolezyum'u çeken bir açı daha var arkadaşlar. Şu karşıda görmüş olduğunuz köprü. Bu köprüden de birkaç fotoğraf, video alacağız. Buradaki yamyamlara dikkat edin. Ortalık yamyam dolu yalnız. Her an sizi yiyebilirler. Arkadaşlar burası Roma Forum diye geçiyor. Roma'nın ilk yerleşim yeri. Şu yerdeki kayaya bakar mısınız? Ya burada pazar, bakkal, manav hepsi bir yere toplanmışlar. Tiyatrosu, belediye meclisi. Güzel bir müzik yapıyorlar. Biraz dinlettireyim size. O yüzden kamerayı kapatmadım. Ama şansımıza burada da bitti herhalde ya. Biz nereye gelsek müzik bitiyor. <laughs> Bizi gören müziği kesiyor resmen.
Evet. Tipler çok otantik ya. Akşam bile parası çıktı orada. Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar, müzik bitmiş. Şimdi size küçük bir ipucu vereyim. Bu Kolezyum'daki karşısındaki meydandan geldiğiniz zaman bu şekilde şu yoldan şu karşıda görmüş olduğunuz Optio Tepesi'nin arkasına çıkacaksınız. Oraya çıkarsanız yan tarafta çok güzel bir kilise var. Yani şu kiliseye çıkmış olacaksınız. Ve orada güzel bir meydan da var. Michelangelo'nun merdivenleri de var. Hepsi orada. O yüzden şöyle uzamaya gitmeye gerek yok. Dümdüz. Şu aradaki yoldan şöyle şu kısımdaki yoldan doğru kıvrıla kıvrıla Optio Tepesi, yanında Michelangelo'nun merdivenleri, onun yanında adını unuttuğum bir kilise var ama girmeniz lazım, muhteşem bir yer. Şimdi biz oraya gideceğiz. Bir de burada bir adam var. Geçen geldiğinde de vardı. Bir şeyler anlatıyor ama gel diye fotoğraf çektirelim diyor. Bir fotoğraf 2 euro. Ben de çektiririm. Şimdi size bahsettiğim gizli nokta burası arkadaşlar. Normalde Roma Forumu'na girip dolaşmak istiyorsanız para vermeniz gerekiyor. Fakat buradan Zafer Anıtı ile birlikte burayı görmek istiyorsanız burası beleş. Evet, şimdi Capitol Tepesi'ndeyiz. Güzel bir meydan, düğün salonu. Şu yan tarafta güzel merdivenler var arkadaşlar. Şuradan gelirseniz eğer buradan Kolezyum'a çıkıyor yollar. O aradan gelirseniz buradan Capitol Tepesi'ne çıkabilirsiniz. Şu heykelin büyüklüğüne bakar mısınız yanındaki insanın ölçüsüne göre? Ne kadar büyük olduğunu böyle anlayabilirsiniz işte. Şimdi Capitol Tepesi'nin güzel kılan şeylerden bir tanesi hemen önümdeki insanların çıktığı merdivenlerin Michelangelo tarafından yapılmış olması. Geniş basamakları, geniş aralıkları olan bir yer. Evet, bir gelin damat var. İnsanlar sıraya beklediğine göre demek ki içerisi parayla girilen bir yer. Yoksa bedava olurdu. O yüzden biz buradan uzaklaşıyoruz.
Evet, Capitol Tepesi'nden indiğiniz zaman Michelangelo'nun merdivenlerinden hemen yan tarafta sayısız bir basamak göreceksiniz arkadaşlar. Ama buraya çıkmaya üşenmeyin. Buraya mutlaka çıkın. Çünkü burada yukarıda harika bir kilise var. Evet, biraz fazla basamak var ama yukarıdakini görmeye değer. Ve yan tarafta Roma'yı yukarıdan görebileceğiniz bir meydana çıkan bir teras gibi bir yer var. Oraya da mutlaka geçin. Şimdi beraber gidelim bakalım kilisede bizi neler bekliyor. Şimdi sizi Trastevere'ye geçireceğim. Yani şöyle. Bu kısım Roma merkezi. Bu kısımda eski bohem sokaklarının olduğu Roma'nın en güzel sokaklarının barındırdığı Trastevere kısmı. Artık Trastevere kasabası mı dersiniz yoksa o mahalle mi dersiniz bilmiyorum ama buradan sonra Roma daha bir güzel. Yani ilklerinize kadar Roma'yı hissedebileceksiniz birazdan. Böyle bir dere ayırıyor. Derenin bu tarafı dediğim gibi Roma. Bu taraf Trastevere. Burada güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Gece sokakları gezeceğiz. Günü burada noktalayacağız. Hatta şöyle tarif edeyim. Şu gördüğünüz yerin arka tarafında Kolezyum var. Yürüye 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 buradan Trastevere'ye ulaşabilirsiniz.
Şimdi Trastevere'nin ara sokaklarındayız arkadaşlar. Akşamları eğlencenin, restoranların sürekli açık olduğu en kalabalık sokakları diyebilirim ben size. Tabi mevsim şu anda Ocak. O yüzden çok kalabalık değil. Yazın çok daha kalabalık olduğu videoları görmüştüm. Ancak gezmekten, insanları seyretmekten zevk aldığınız bir yer. Çünkü her taraf tarih. Arnavut kaldırımlarını görüyorsunuz zaten. Her taraf tarih, her şey çok eski. Hiçbir şeyin mimarisine dokunmamışlar. Yani Roma'ya geldiğinizde akşam yemeğinizi Trastevere'de yemenize fayda var. Biz geçen geldiğimizde öyle yapmıştık. Güzel bir yemek yemiştik. Yine farklı başka bir restoranda farklı bir İtalyan lezzeti tadacağız diye düşünüyorum. Bu arada bu seyahatte oğlum ve kayınbiraderim bana eşlik ediyorlar. Kendileri korumam gibi. Şuraya bakın. Gerçi Roma'da ben herhangi bir kötü bir şeyle rastlamadım. Arkadaşlar restoranların önündeki menülerden yemek istediğiniz şeylere bakabilirsiniz. Google'a yazdığınız zaman içinde ne olduğunu görebiliyorsunuz. Ben çok fazla yemek seçtiğim için hepsine bakıyorum. Tabii bazı yiyeceklerinde domuz eti olma olasılığı da var. Bir şarap evi burası. Bakın. Arkadaşlar Trastevere'nin sokaklarını görüyorsunuz. Masraftan kaçmamışlar. Yani her türlü elektriği yakmışlar. Burada oturabiliriz. Güzel bir yere benziyor. Ama şu meydanı önce bir görün. Bu arada biz acıktık. Dolaşa dolaşa. Yani Roma'yı dolaşmakla bitiremiyorsunuz. Her tarafta ayrı bir sanat, her tarafta ayrı bir güzellik var. Biz de dolaşa dolaşa meydana kadar geldik.
Dubai buono.
Evet. Evet, Trastevere'de akşam yemeğimiz. Ben tavuk söyledim. Burada da iki kişilik bir margarita var. Margarita peynirli ve domates soslu oluyor. Ve arkadaşlar bayağı acıkmışlar herhalde. Size afiyet olsun. Birazdan gelen hesabı da göstereceğim. Buraya geldiğinizde ne kadar harcamanız gerektiğiyle ilgili size bir fikir verir. Bulunduğumuz ortamı da göstereyim şöyle birazcık. Cıvıl cıvıl hareketli bir yer. Roma'ya gelirseniz mutlaka Trastevere'ye ve bu mekanlarda bir şeyler atıştırın arkadaşlar. İşte size devasa Panteon.
Yani telefonumun kadrajını 0.5 aldığım halde Panteon'u çekemiyorum arkadaşlar. Hemen size Panteon'la ilgili birkaç kısa bilgi vereceğim. Burası milattan sonra 200 yılında yapılmış. Bakın 200 yılında. Yandaki insanları görüyor musunuz? Sütunların kalınlığını. Yani 200 yılında bunu nasıl yaptınız? Ve sütunların üzerinde farkındaysanız kemer de yok. Bu eski Roma dönemine ait olduğunu gösteren bir işaret. Panteon içerisinde çok fazla değişik insanların mezarı var arkadaşlar. O yüzden Panteon biraz önemli. Şimdi giriş kapısına doğru gideceğiz. Yani kapının büyüklüğünü anlatmama gerek yok. Dünyanın en iyi korunmuş yapısı. Yani 200 yılında yapılmış. Depremlerden vesaire, işte savaşlardan, hükümdarların değişmesinden falan hepsinden kendini bir şekilde korumuş ve sıyırmış. Panteon'u şimdi güzel kılan kısmından bir tanesi içeride tam ortasında 43 metre çapında bir delik olması. Geçen geldiğimde girmiştim ama şu an kapalı, geç kaldık. Belki yarın girersek orayı size gösteririm. Veya Instagram'daki profilimden de bakabilirsiniz. Şu an Panteon'un içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi kubbenin üstü yuvarlak bir açıklık var. Burada birçok sanat eseri var. Dediğim gibi buranın tarihi çok çok eski. Ya bunların günümüze kadar kalmış olması çok büyük bir şans. Evet, sırada Trevi Çeşmesi, yani İtalya'daki ünlü Aşk Çeşmesi arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman buraya para atıyorsunuz. Para atarken de sağ omzunun üstünden, pardon, sağ elinizle sol omzunun üstünden para atıyorsunuz buraya. Ve dilekleriniz kabul oluyor. Burası 7/24, şu an saat 8 olmasına rağmen 7/24 çok kalabalık. Sürekli herkes fotoğraflar çektiriyor. Videolar çekiyorlar. İtalya'ya geldiği yani herkesin mutlaka gördüğü, fotoğraf çektirdiği bir yer burası. Ve şurası hiç boş kalmıyor. Biri gidiyor, biri geliyor. Fotoğrafçı stüdyosu gibi mübarek. Şöyle aradan biz de kaptıralım. Evet, ama gerçekten görülmeye değer muhteşem bir yer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Aşk Çeşmesi'nde şimdi para toplama işlemi yapılıyor. Bakın paraları görüyor musunuz?
Bu paralar eskiden kiliseye bağışlanıyordu. Fakat pandemiden sonra İtalyan Belediyesi, Roma Belediyesi daha doğrusu, Roma Belediyesi bu paraları belediye bünyesine katmaya karar vermiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hop küp, hop küp. Gelsin paralar.
Questo te gli chiedi mezza manciata più, ma va bene così.
Ne?
Ma però.
Evet, Alma de Roma. Kaldığımız otelin ya da apartın adı şurada en tepede yazıyor. Burada 6-7 tane otel var zaten. Herkes kendisine bir katı otele çevirmiş. Turistlerden para kazanıyor. Mantıklı. Bu kadar büyük yerlere ne yapacaklar? Kendileri mi oturacaklar? Oda oda bölmüşler. Oda başı 50'şer eurodan hayırlı işler. Temiz para. Burada da bakın restoran var. Önü kapalı tabii. Bugün pazar olduğu için ortalık biraz sakin. Şimdiki durağımız ünlü İspanyol merdivenleri. Bakın görüyorsunuz yukarıdaki kiliseyi, merdivenler. Burada güzel bir çeşme var. Bu çeşmeden başlayalım. Çeşmenin hikayesi şöyle arkadaşlar. Fontana della Baraciccio. Tam söyleyemedim. Böyle bir isim var buradaki çeşmenin. Çeşmenin yapılışı da yan yatmış bir geminin gemi gibi yapılmaya çalışılmış. Yani gemi yandan su alıyor şeklinde. Bakın şurada göreceksiniz. Bu şekilde bir tema işlenmiş burada. Buradaki sular bu arada içiliyor. Bilginiz olsun. Ve Gian Gian Lorenzo Bernini tarafından yapılmış. Yani bu isimlere çok takılmayın. Zaten çoğunu doğru söyleyemiyorum. Ama bu çeşme de en az merdiven kadar ünlü. İspanyol merdivenleri niye yapılmış? Biraz ondan bahsedeyim. İspanyol merdivenleri yapılış amacı şu yukarıda görmüş olduğunuz kiliseye insanların çıkması için. Diyeceksiniz ki bunları İspanyollar mı yaptırdı? Hayır. Zannedersem şu ileride bir İspanya konsolosluğu olması lazım. Bakın görüyorsunuz. İspanya konsolosluğu olduğundan dolayı buraya İspanyol merdiveni adı verilmiş. Merdivenlerde oturmak yasak. Bir polis sürekli oturanları uyarıyor arkadaşlar. Şu an kışın oturulmaz gerçi ama yazın ben buraya Ekim'de geldiğimde yaz gibiydi. Ekim'de bayağı bir oturan vardı ve polisler bir hayli onları uyarmak zorunda kaldı. Şimdi birazdan tepeden, yavaş birader video çekiyoruz. Birazdan en tepeye çıkıp oradan da şehrin şu kısmını, şu arkada görmüş olduğunuz kısmını çok güzel bir şekilde göreceğiz. Burada çok fazla turist var. Hani sadece bir merdiven olması neden bu kadar çok ilgi çekici anlamadım ama herkes bu İspanyol merdivenlerinin görme telaşında. Bildiğimiz merdiven. Yani değişik bir şey yok. Ve bize geldik işte. Şöyle göreyim. Bakın herkes fotoğraf çektiriyor. Böyle kısa bir tur atayım etrafında. Ondan sonra ben de oğlumu ilk defa buraya getirdim. Ben de ona fotoğraf çekeyim bari. Kutsal Melek Kalesi. Şurası da Vatikan. Gördüğünüz gibi. Biz ne yaptık? Aşk Çeşmesi'nden doğru şöyle. Şu istikametten şöyle alt tarafı derenin kenarından doğru geldik. Kutsal Melek Kalesi'ne doğru. Fakat kapalı. Dışarıdan fotoğraf çekmekle yetineceğiz. Kutsal Melek Kalesi'nin önünde çok güzel bir köprü var. Burada her bir heykel farklı bir meleği simgeliyor. Aynı köprünün değişiğini Makedonya'da da görmüştüm ama orada çok daha fazla heykel vardı. Burada heykeller daha az fakat daha detaylı. Daha böyle bir ince işçilik yapılmış belli. Baksanıza.
Roma'da göreceğiniz şeylerden bir tanesi ki şu. Bütün seyyar satıcılar ya işte Hindistanlı ya Afrikalı. Çok fazla Afrikalı geldi gördük yani. Bakın nasıl bir heybeti var. Harika değil mi? Buradan da Vatikan'a gideceğiz birazdan. Bakalım Vatikan tepesine de bugün çıkabilecek miyiz? Patlama mı oldu, ne oldu anlayamadım ama bir yerde bir şeyler ya düştü ya patladı. Ki burası Roma, her şey olabilir. Bir de Vatikan çok önemli bir yer. Belediye işleri falan bir şey yapmıştır diye düşünüyorum. Hop, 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 hop. Evet. Vatikan yolculuğumuz başladı arkadaşlar. Şimdi dar ve dik merdivenlerden bayağı bir gideceğiz. Yani yaklaşık bir 10 dakika yakın hep merdiven çıkacağız. Ne oldu? Yoruldun mu?
Başım döndü valla.
Spordan arkadaşlar devam ediyor. Burada mola yeri var.
İşte bir mola.
Mola mı? <laughs>
Bunlar sevişiyor mu? Dinleniyor mu?
Burası yeter gidiyorsun. Şöyle gideceksiniz. Evet arkadaş yoruldu. Yorulması mümkün değil çünkü sıkıntılı yerler arkadaşlar bakın. Geç. Evet. Ne kadar dar olduğunu anlayın bakın işte buradan. Çıkamıyor musun? Tıkanık mı merdiven? Bekleyeceğiz.
Aşırı dar.
Biraz boşalsın. Evet dedi. İşte sakin.
Yes. Adamsın siz, adam adam. Evet, devam et, devam et.
Nereye çıkıyor muyuz buradan? Bir şey mi dedin ya?
Dur, sağ sağ çak.
Aa dayı gel.
Gel sağ çak marş. İşte burası. Çıkar çıkar. İşte bu. Yine buradayız 3 ay sonra. Yine Vatikan'dayız arkadaşlar.